Merhaba arkadaşlar, ben Murat Hoca. Şimdi polinomlarla ilgili 5 tane soru çözeceğim. Bu sorular A serisi sorular arkadaşlar. Lütfen öncesinde kendini çözmeye çalışın. Birinci soru ne diyor birinci soruda? P2x'in x artı 2 ile bölümünden bölüm qx kalan 5'tir. Qx eksi 1'in sabit terimi eksi 3, m artı 1 çarpı px eksi 3 artı q kare x polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan 29. Buna göre m nedir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar hiç panik yapmıyoruz, heyecan yapmıyoruz. Bak diyor ki P2x'in x artı 2 ile bölümünden bölüm qx kalan 5'tir. Bak P2x'in x artı 2 ile bölümünden bölüm qx kalan neymiş? 5'miş. Sen şimdi neyi biliyorsun? Temel kavramlardan bölmenin birinci kuralı. Şurada bir bölme işlemi var. Bunun birinci kuralı. Bölünen, burada bölünen ne? P2x. P2x eşittir bölen çarpı bölüm, yani x artı 2 çarpı qx artı kalan. Kalan ne? 5. Tamam. Birinci eşitliği arkadaşlar yazmış olduk. Bu güzel bir eşitlik. İşime yarayacak. Burada bir kalsın. Şimdi bak şu maddede ne diyor? Qx eksi 1'in sabit terimi eksi 3'tür. Bak sabit terim. Arkadaşlar sabit terim deyince aklınıza ne gelecek? Aklınıza x yerine 0 yazmak gelecek. Bak polinomda mesela hangi polinomun sabit terimi? Q polinomunun sabit terimi kaçmış? Eksi 3'müş. Bu ne demek? Demek ki ben şu Q'da x yerine 0 yazarsam sonuç neye eşit olacakmış? Eksi 3'e. Bak şunu demek istiyor. Bak Q x yerine 0 yazdım bakın şurada. 0 eksi 1 ne oldu? Eksi 1 eşittir. Neymiş arkadaşlar? Eksi 3'müş. Bu da tamam. Şöyle buna da bir yıldız atalım. Hatta bir kutu yapalım buna şöyle. Bu da tamam. Şimdi şuraya bakıyoruz. M artı 1 çarpı Px eksi 3 artı Q kare x polinomunun x artı 1 ile bölümünden kalan neymiş? 29'muş. Şimdi burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Ne ile bölümünden kalan? X artı 1 ile bak. Ne yapıyorum? X artı 1'i 0 eşitliyorum. 1'i diğer tarafa attım. X eşittir eksi 1. He. Demek ki arkadaşlar ben şu polinomda x yerine eksi 1 yazınca sonuç ne çıkacakmış? 29 çıkacakmış. Olay bu. O zaman şimdi bunu ifade edelim. Şöyle alt tarafta boş yere güzelce yazalım. Bak x yerine eksi 1 yazacağım. Eksi 1 yazacağım. Nerede? Şurada yazıyorum bak. M artı 1 burada eksi bir ifade yok. M artı 1 aynen yazdım. Çarpı P çarpı P. X yerine ne yazıyordum arkadaşlar? X yerine bak şurada. X yerine ne yazıyordum? Eksi 1 yazdım. Devamında ne var? Eksi 3 var. Artı. Şimdi Q kare x'teyim. Q kare x yerine ne yazıyorduk arkadaşlar? Eksi 1. Bu da sonuç olarak neye eşit olacaktı? 29'a. Tamam, soruyu artık hallettik arkadaşlar. Şimdi bak ufak bir düzenleme yapalım.
M artı 1 çarpı eksi 1 eksi 3 topladım eksi 4. P eksi 4 artı devamında ne var? Q kare eksi 1 ne eşitmiş? 29'a. Arkadaşlar benim buradaki M'yi bulmam için P eksi 4'ü bulmam lazım. Q eksi 1'i bulmam lazım. Sonra karesini almam lazım. Arkadaşlar bak ben şuraya dikkat edin. Bak Q eksi 1'i zaten biraz önce çıkarmıştım. Doğru mu? Soruyu okurken. Q eksi 1 neymiş? Eksi 3'müş. O zaman buraya ne yazacağım arkadaşlar? Eksi 3 yazacağım. Eksi 3'ün neyini alacaktık? Bakın karesini alacaktık. O zaman ne yapıyorum? Eksi 3'ün karesi diyorum. Çok güzel. Demek ki benim neyi bulmam lazım bir de arkadaşlar? P eksi 4'ü. Aa, ben P eksi 4'ü nereden bulacağım? Arkadaşlar bak boşuna şu P'li ifadeyi yazmadık değil mi? Bak P eksi 4'ü de buradan bulacağız. Buradan nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız arkadaşlar. Ben diyeceğim ki şu 2x'in ne olmasını istiyorum bakın. Eksi 4 olmasını istiyorum. O zaman x yerine ne yazmam lazım? Eksi 2. Bak o zaman burada da x yerine eksi 2 yazdım. Burada da x yerine eksi 2 yazdım. Şimdi bu ifadeyi düzenliyorum. P eksi 4 oldu burası. Yazıyorum. P eksi 4 eşittir. Eksi 2 artı 2 ne oldu? 0 çarpı Q eksi 2. Q 0 çarpı Q eksi 2 artı devamında ne var arkadaşlar? 5 var. Arkadaşlar 0 ile Q eksi 2'yi çarparsam ne olur? 0 olur. O zaman P eksi 4 0 artı 5'ten ne gelmiş oldu? 5 gelmiş oldu. Demek ki ben buraya ne yazacakmışım? Şurada P eksi 4 yerine ne yazacakmışım? 5 yazacakmışım. Şimdi burayı düzenleyelim tekrar. M artı 1 çarpı 5 çarpı 5 artı artı eksi 3'ün karesi, o da ne yapar arkadaşlar? 9 eşittir 29. 9'u diğer tarafa 29'un yanına eksi olarak atarsam M artı 1 çarpı 5 eşittir 20 ise ben 5 ile neyi çarparsam 20 olur arkadaşlar? 4'ü. O zaman bu M artı 1 ne olacakmış arkadaşlar? 4 olacakmış. M artı 1 4 olacakmış ise M artı 1 eşittir 4. O zaman biri diğer tarafa atarsam M buradan ne gelir? 3 gelir. Cevabımız D seçeneği. İkinci soru. Px eşittir x eksi 3'ün karesi eksi x kare olduğuna göre PPX polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diye sormuş arkadaşlar. Hiç heyecan yapmıyoruz yine. Bak şimdi arkadaşlar ne ile bölümünden kalan? Ne ile? X eksi 2 ile. Ne yapıyorsun hemen bunu? 0'a eşitliyorsun. X eksi 2 eşittir 0 ise buradan x ne geldi o zaman? 2 geldi. He. Şu polinomun x eksi 2 ile bölümünden kalanı nasıl bulacakmışım? Bu polinomda x yerine 2 yazarak bulacakmışız. Yazalım, yazalım. Bak yazıyorum. Ne güzel yazacağım şimdi. Dikkatlice bakın arkadaşlar. P, şu P'yi yazdım. Köşeli parantez. İçeride bir tane daha P var. Parantez. Bak şimdi sıra x'e geldi. X 2. O zaman x yerine 2 yazıyorum. Köşeli parantezimi kapattım. Demek ki benden ne istiyor arkadaşlar? Bu ifadeyi istiyor. Arkadaşlar benim şu ifadeyi bulmam için ilk önce en içteki P2'yi bulmam lazım. Şimdi bak ben bu P2'yi nasıl bulacağım? Şöyle bulacağım arkadaşlar. Bak bana şu yukarıdaki Px'i boşuna vermiyor. Bu Px'i boşuna vermiyor. Bu bizim her şeyimiz arkadaşlar. Bu polinoma ben Sorularda, bu tarz sorularda böyle polinomlara yardımcı polinom diyorum, tamam mı? Bu bizim en büyük yardımcımız. Ben P2'yi bulacaksam, bak P2'yi bulacaksam x yerine ne yazacağım o zaman? X yerine 2 yazacağım. Bak şurada x yerine 2 yazacağım değil mi? O zaman onu da şöyle göstereyim. P2 eşittir 2 eksi 3. Ne yaptı? Eksi 1 yaptı. Eksi 1'in neyi? Karesi. Eksi, bak şu eksi. Devam ediyorum. X yerine 2 yazacağım. 2'nin karesi ne yaptı? 4 yaptı. O da eşittir. Eksi 1'in karesi 1 eksi 4. Bu da eşittir eksi 3. Arkadaşlar ben şu iç tarafı ne buldum şimdi? Eksi 3. Bak bu ifade şimdi neye dönüştü? Şu P'yi yazdım. Köşeli parantez içerisi eksi 3 oldu. Kapattım köşeli parantezi, eşittir soru işareti. He. Şimdi ben ne yapacağım o zaman? Bu defa P eksi 3'ü bulacağım. Bu ne demek arkadaşlar? Ben şurada şu yardımcı polinomda bu defa x yerine ne yazacağım? Bu defa x yerine eksi 3 yazacağım. Niye? P eksi 3'e ihtiyacım var. Bu defa eksi 3 yazacağım. Onu da şöyle şurada gösterelim. P eksi 3 eşittir. Eksi 3. Eksi 3 daha eksi 6. Eksi 6'nın karesi ne yapar arkadaşlar? 36. Arada eksi var, onu da yazdım. Bak x yerine eksi 3 yazdım. Eksi 3'ün karesi 9. O zaman p eksi 3 buradan ne gelir? 36'dan 9 çıkarsa 27 gelir. Cevabımız ne oldu? E seçeneği. Üçüncü soru. Ne diyor? Px bir polinom olmak üzere PA eşittir 0 eşitliğini sağlayan A sayısına bu polinomun bir kökü denir. Tamam, bunu biliyoruz. Px ve Rx polinomları için Px eşittir x kare eksi 8x artı 12, Rx eşittir x kare eksi x, Qx eşittir Prx eşitleri veriliyor. Buna göre 3, eksi 2, 1 sayılarından hangileri Qx polinomunun köküdür diye sormuş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yine heyecan yapmıyorum. Bak. Şimdi şöyle hatta şöyle diyelim. Qx'in kökünü istiyorsa o zaman benim burada şu Qx'i ortaya çıkarmam lazım. Adam bana demiş ki ben sana Qx'i P Rx şeklinde veriyorum. Yani bu ne demek? Bak şu P Rx ne demek arkadaşlar? P polinomunda x gördüğün yere Rx yaz demek. Tamam mı? P polinomunda x gördüğün yere Rx yaz. Şimdi arkadaşlar benden size bir tavsiye, bak böyle iç içe polinomlar verildiğinde ilk önce ne yapın biliyor musunuz? Mesela ben hangi polinomda Rx yazacağım? Bak hangi polinomda? P polinomunda x yerine Rx yazacağım ya. O zaman şu P'yi, bak şu P'yi bir düzenleyeceğim, tamam mı? Çünkü hani x'in yerine başka bir polinom yazacağım için işler biraz karışabilir. Ne yapacağım? İlk önce bir düzenleme yapacağım. Siz zaten arkadaşlar çok soru çözdüğünüzde çarpanlar ayırma ile alakalı çok soru çözdüğünüzde şöyle bir ifade görünce rahat duramayacaksınız, tamam mı? Bir şey sizi huzursuz edecek. Ne sizi huzursuz edecek arkadaşlar? Şu ifadeyi daha düzenli bir hale getireceksiniz. Çarpandan ayıracaksınız, tamam mı? Ayıralım o zaman, bak şu ifadeyi çarpandan ayıracağım.
Şöyle sağ tarafta daha düzgün yazalım. X kare eksi 8x artı 12. Şimdi bak şunu düşünüyorum. Şu 12'nin iki tane çarpanı düşüneceğim. Toplamları arkadaşlar eksi 8 olacak. Hangi çarpanlar onlar? Eksi 6 ile eksi 2. Bak şimdi ne yapıyorum? Eksi 6 ile eksi 2'yi çarptım. Artı 12'yi verdim verdi. Eksi 6 ile eksi 2'yi topladım. Eksi 8'i verdim verdi. Demek ki doğru ayırdım. O zaman ben bu px'i şöyle yazabilirim. X eksi 6 çarpı x eksi 2 diye yazabilirim. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? Px'i daha düzenli hale getirdik. İşte ben ne yapacakmışım? Bak şurada. Bu px'de x gördüğüm yere rx yazacakmışım. O zaman yazıyorum bak şimdi. Yeşil de yapalım. P bak P x yerine rx yazıyorum. Eşittir. Hatta şöyle diyelim. Bizim rx dediğimiz ne arkadaşlar? Hani x yerine rx yazıyoruz ya. Rx dediğimiz ne? X kare eksi x. Bak yazıyorum. X kare eksi x eşittir x. X yerine ne yazacaktık? Rx. Rx neydi? X kare eksi x. Bak x kare eksi x. Devamında ne var? Eksi 6. Devam ediyorum. Şimdi bak şuradaki x'teyim. Buradaki x yerine de yine ne yazacağım? X kare eksi x yazdım. Devamında ne var? Eksi 2 var. Şimdi bak ne güzel. Bak devam. Bak şu ifadeyi de çarpandan ayırabilir miyim? Aynı şekilde şu ifadeyi de çarpandan ayırabilir miyim? Evet. Nasıl ayıracağım? Şöyle. Şu eksi 6'nın iki tane çarpanı bak. Eksi 3 ile artı 2. Dikkat. Eksi 3 ile artı 2'yi çarptığımda eksi 6'yı verdim verdi. Eksi 3 ile artı 2'yi topladığımda eksi 1'i verdi mi? Verdi. Eksi 1 dedim. Bak şuradaki x'in baş katsayısı değil mi? Özür diliyorum. X'in katsayısı eksi 1. Şimdi şuradaki eksi 2'yi görelim. Bu eksi 2'nin iki tane çarpanı eksi 2 ile artı 1. Arkadaşlar dikkat. Eksi 2 ile artı 1'i çarptığımda eksi 2'yi verdi. Eksi 2 ile artı 1'i topladığımda şuradaki eksi 1'i verdi. Bak şu x'in katsayısı eksi 1'i verdi. Demek ki doğru ayırdık. O zaman arkadaşlar ben şu PRx'i bak. P, Rx'i, Rx neydi? Şuydu. X kare eksi x'i şöyle düzenli bir şekilde yazıyorum bak. Şimdi şu ifadeyi yazacağım ilk önce. X eksi 3 çarpı x artı 2. Arada ne var? Bak şurada çarpı var. Çarpı devam ediyorum. Şimdi şu ifadeyi yazacağım. X eksi 2 çarpı x artı 1 bitti. Şimdi arkadaşlar bak şu neydi? P Rx'ti, doğru mu? Unutmayalım bak şu x kare eksi x aslında rx, doğru mu? Peki Prx neydi arkadaşlar? Şurada bak qx'ti. Qx'ti. O zaman ben buraya qx yazdım. Şimdi arkadaşlar ben ne yapmış oldum? Bakın bu qx'in bütün çarpanlarını bulmuş oldum. X eksi 3, x artı 2, x eksi 2, x artı 1. Ben bu çarpanları arkadaşlar eğer 0 eşitlersem bu çarpanların her birinden kök bulurum, doğru mu? Bak burayı 0 eşitlersem x eksi 3 0 ise x buradan ne gelir? 3. Birinci kök ne geldi? 3. Bak x artı 2 0 ise o zaman x buradan ne gelir?
Eksi 2 gelir. Bu da ikinci kök. Bak x eksi 2 sıfırsa x buradan ne gelir? 2 gelir. Bu da üçüncü kök. Bak şuraya x artı 1 sıfırsa o zaman x buradan ne gelir? Eksi 1. Bu da dördüncü kök. 4 tane kökümüz oldu bizim. Qx'imizin 4 tane 1, 2, 3, 4. Şimdi bak bunlar arasında 3 var mı? Var. Bak 3, 3. Bunlar arasında eksi 2 var mı? Bak eksi 2, eksi 2. Peki 1 var mı? Arkadaşlar bak 1 değil, 1 değil, 1 değil, 1 değil. Bak bu eksi 1. Dolayısıyla arkadaşlar 1 ve 2 cevabımız ne olacak? 1 ve 2 nerede? C'de. Dördüncü soru. Px polinomunun x artı 3 ile bölümünden elde edilen bölüm Qx kalan 5'tir. Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden elde edilen bölüm x artı 1 kalan 2'dir. Buna göre Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi tek tek gidelim, adım adım gidelim. Px polinomunu neye bölüyorum? X artı 3. Bak Px böl x artı 3'e. Bölüm ne çıkacakmış? Qx. Kalan ne çıkacakmış? 5. Kalan 5. Bu birinci bölme işlemi. İkinci bölme işlemi Qx polinomunun x eksi 1 ile bölümünden Qx'i neye bölecekmişim? X eksi 1'e. Bölüm neymiş arkadaşlar? X artı 1. Kalan neymiş? 2. Şimdi dikkat. Bölmenin birinci kuralı bak. X'ine de bölmenin birinci kuralını yazacağım. Şuradan başlayalım. Bölünen yani Px eşittir. Bölen çarpı bölüm yani x artı 3 çarpı Qx artı kalan yani 5. Şimdi şurada yazacağım arkadaşlar. Qx yani bölünen Qx eşittir. Bölen çarpı bölüm yani x eksi 1 çarpı x artı 1 artı kalan. O da neymiş? 2. Şimdi arkadaşlar dikkat bak. Ne istiyor? Neyi vermiş? Px polinomunun x eksi 2 ile bölümünden kalan nedir? He bak ne yapıyorsun? Her zaman yaptığın şey x eksi 2'yi 0'a eşitleyeceksin. O zaman x buradan ne geldi? 2. Demek ki px polinomunun x eksi 2 ile bölümden kalanı bulmak için şu px'te x yerine ne yazacakmışız? 2. O zaman ben px'te x yerine 2 yazarsam aslında kalanı isterken kalan nedir diye sorarken şunu soruyor. P2 nedir? Bunu soruyor. P2 kalan demek. O zaman benim kalanı bulmam için P2'yi bulmam lazım. Hocam ben P2'yi nasıl bulacağım? Bak P2 neredesin P2 bak. P'li polinom burada değil mi? Bak burada Q'lu polinom var. Burada P'li polinom. O zaman ben ne yapacağım? Buraya odaklanacağım. Burada x gördüğüm yere hep ne yazacağım arkadaşlar? 2 yazacağım. Bak o zaman düzenliyorum. P2 eşittir. 2 artı 3 5 çarpı Q2 artı 5. Benim şimdi bak. Benim P2'yi bulmam için Q2'yi bulmam lazım. <laughs> Q'lu polinom nerede arkadaşlar? Şurada bak. Ya bu Q demek ne kadar zor. Q'lu polinom burada. O zaman Q2'yi bulmam gerektiği için şurada Qx'te x yerine ne yazmam lazım arkadaşlar? 2 yazmam lazım. O zaman x yerine 2 yazıyorum. Bak 2 yazdım, 2 yazdım. Düzenleyelim. O zaman Q2 eşittir. 2'den 1 çıktı. 1 çarpı 2 1 daha 3 artı 2. Buradan o zaman Q2 ne geldi? 5. Ha bak bu 5'i ne yaptım? O zaman şuraya yapıştırdım. O zaman arkadaşlar P2 eşittir 5 çarpı 5 25 artı 5 topladım 30. P2 ne geldi? 30 geldi. Cevabımız E seçeneği. 5. ve son soru. 3. dereceden Px polinomunun x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 ile bölümünden kalanlar eşit ve 12'dir. Px polinomunun baş katsayısı 5 olduğuna göre sabit terimi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bak, Px polinomunun x eksi 1, x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 ile bölümden kalanlar eşit ve 0 deseydi, o zaman bak bunu daha önceki videoda anlatmıştım. Bu Px polinomu nasıl yazacaktık? Baş katsayımız A çarpı, hatta bak polinomun baş katsayısı ne vermiş? 5. O zaman ben bu A yerine ne yazacağım arkadaşlar? 5 yazacağım. O zaman yazarak gidelim. Yazarak gidelim. 5 çarpı x eksi 1, x eksi 2 ve x eksi 3 ile bölümden kalanlar eşit ve 0 deseydi bak. O zaman şöyle yazacaktık. Baş katsayı yani 5 çarpı x eksi 1 yani birinci çarpan çarpı ikinci çarpan x eksi 2 çarpı üçüncü çarpan kalan 0 deseydi buraya ya artı 0 derdim ya da 0'ın bir etkisi olmadığı için buraya bir şey yazmazdım arkadaşlar. Ama bak kalan kaç demiş? Bak sil bunu. Sil bunu. Kalan kaç demiş arkadaşlar? 12 demiş. O zaman ben buraya ne yazıyorum? 12 yazıyorum. Tamam. Şimdi bize neyi soruyor arkadaşlar? Bakın Px polinomunun sabit terimi nedir diye soruyor. Bize yani arkadaşlar bak sabit terim diyorsa aklımıza ne gelecek? 0. X yerine 0 yazmak gelecek. O zaman Px polinomunun sabit terimini sorduğu için P'de x yerine 0 yazacağım. Bak yazıyorum o zaman. P'de x yerine 0 yazıyorum. Şuraya 0 yazarsam o zaman buraya da 0, buraya da 0, buraya da 0 yazarım. P0 eşittir 5 çarpı 0 eksi 1 eksi 1 çarpı 0 eksi 2 eksi 2 çarpı 0 eksi 3 eksi 3 artı devamında ne var? 12 var. P0 eşittir 5 çarpı eksi 1 eksi 5 çarpı eksi 2 10 çarpı eksi 3 eksi 30 artı 12 eksi 18. O zaman Px polinomunun sabit terimi ne geldi? Eksi 18, cevabımız A seçeneği arkadaşlar. Arkadaşlar bir beğeni bırakmayı ve abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız.